Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte craftrise Speedbuilders öğreticilerin yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Öteki e, yeni yapıların hepsini gösteremedim. Maalesef orada kesmek zorunda kaldım. Bilgisayar bozuldu vesaire vesaire vesaire, bayağı bir şeyler girdi araya. Ondan şimdiki yeni gelen yapılarla devam ediyorum. Hadi yapılara başlayalım.
Fuck with devils. I'm a rebel. Big city god, bitch, I got several. Bitch, I fuck with devils.
Evet, ilk yapımız Olympos. Gayet basit ama yetişmiyor. Ben gene de göstermek istedim. Ya bütün hepsini göstermeye çalışacağım. Basit, zor, kolay artık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Tam ortadan beş blok yüksekliğinde. Çaprazından, şu köşenin çaprazı. Bunun çaprazı değil. Yani şöyle değil. Şunun köşenin çaprazından beş. Ortadan beş. Çapraz beş. Ortadan beş. Çapraz beş. Şu şekilde. Ondan sonra şu çaprazlara doğru şu köşelerdekinden ikişer tane çekiyoruz. Şöyle yapamadım. Ondan sonra şuralara değmeyecek şekilde sırf iç kısmı da olacak. Yün diziyoruz. Şu şekilde. Sonra en köşelere ters merdiven. Ters koyun merdiveni. Şu şekilde. Hop. Yapı bu kadar. Yapması biraz uzun sürüyor. Evet. Bazen yetiştirilemeyebiliyor. Ama basit yapı. Yani çok zor, karmaşık bir şey değil. Bu priz. Priz de kolay aslında. Şey, alt kısmı bazen karıştırılabiliyor. Normal blok, merdiven, normal blok, merdiven, normal blok. Ters tarafa geçiyoruz. Merdiven, merdiven, merdiven. üç tane bu tarafa doğru. Şöyle yanlarını çekin. Ortaya bir blok. Kapatın. Bu taraflardan da bu tarafa doğru merdiven. Yani merdivenler birbirine bakacak. Şu iki köşeye kil. iki blok yüksekliğinde. Orta taraftan üç blok. Hani şöyle bağlantılı olmayacak. Hani şöyle veya şöyle olmayacak. Bağlantısız üç. Bunu bağlantılı yapacaksınız. dört blok yüksekliğinde. Şu şekilde. dört değil mi bu? iki, üç, dört aynen. Ondan sonra bir tane daha bağlantılı şekilde üç blok yüksekliğinde. Şu şekilde olacak. Şu üst kısmının yönü bu taraf olması lazım. Yani öyle umuyorum. Yani siz zaten bakarsınız hani yönü ne taraf, ona göre yaparsınız. Yapı sizin önünüze gelecek. Ben burada hani ezberden yapıyorum. Bu yapı da bu kadar. Hani çok zor değil. E şu dediğim gibi merdivenler biraz karışıyor, o kadar. Evet, diğer yapı tabut. Bu yapıyı her gördüğümde o aklıma tabutla hani ölü adamların dans eden zımbatılar var ya, onlar geliyor hep aklıma.
Şimdi şu şekilde ortaya çektiniz odunları, tahtaları. Etrafına ters bir şekilde merdiven diziyorsunuz. Bütün çevresini böyle dolaşıyorsunuz. Üstünü tamamen merdivenler vesaire hepsini kaplıyorsunuz. Bu şekilde. Tam ortaya beyaz yün. Bu ya bu taraftan olacak ya bu taraftan. Ya onu siz gene yapıya bakacaksınız tabii ki de. Ben gene ezberden yapıyorum. Bu şekilde. Bu tarafa da siyah yün. Hop, yapamadım. Bu tarafa da siyah yün. Bu yapı da bu şekilde. Basit yani. Çok aşırı hardcore birkaç yapı var. Onları da zaten ilerleyen videolarda göstereceğim. Hilti. Bu yapının o üst kısmını daha çok karıştırıyorlar. beş blok olması lazım. Şöyle şu fazla. beş yukarıya. Zaten ne kadar yün varsa o kadar çıkabiliyorsunuz. Yanları şöyle yapın. Bir blok yükseltin. Her taraf için. Ortasını kapatın. Bir blok daha yana taşıyın. Ondan sonra üstünü tamamen kaplayın. Bu tarafı da bir blok yana taşıyın. Üstünü tamamen kaplayın. Bu şekilde gözükecek. En üst kısmında dört tane üst üste, yani iki tam blok olacak şekilde slab. Pardon. Daha çok. Evet, özür dilerim. üç tane tam blok olacak şekilde slab. Altı düz, üstte ters merdiven. Üstteki merdiven önüne bir slab daha. Alta düz, üstte ters, önüne de bir slab daha. Bu yapı da bu kadar. Evet arkadaşlar, sıradaki yapı kitaplık. Kitaplık değil aslında, kitaplar. Evet, öyle olması lazım. Her neyse. Bu da basit bir yapı, çok zor değil. Ben gene de size göstermek istiyorum. Hemen şu köşeler boş olacak şekilde dört öne beş yana. Şöyle dümdüz odunlar diziyoruz. Düz bir şekilde merdivenler. Arasına o bütün şeylerin üstüne, tahtaların üstünde olacak şekilde yün. Sonra tekrardan üstüne merdiven. Ay, pardon. Hmm, odun. Ters bir şekilde merdiven. Ondan sonra bir tık öne, yani şu en arkası ve en köşesi boş kalacak şekilde. Gene aynı büyüklükte dörde beş. Şu şekilde. Odun. Üstüne yün. Ya gene buralara düz bir şekilde merdiven. Tekrar odun. Şu şekilde. Ve ters bir şekilde merdiven. Bu kadar. Bu yapı da basit. Evet arkadaşlar, normalde video tamamlayacaktım. Ee, kısa olduğunu düşündüm. Bir tane daha yapı. Kuzu çevirme olması lazım ismi. Onu da yapacağım ve sonra videomuzu sonlandıracağız. Şimdi üç yukarıya, sonra gene iki yukarıya, üç köşeden iki, bu tarafa da aynı şekilde yapıyorsunuz. Üstten değil alttan çitleri çekiyorsunuz. Ortadaki üç tanesi böyle beyaz yün.
Alt tarafı yine tam bunun köşesinden bir, iki öne, sonra bir iki daha öne, sonra şu bloğun şu şekilde etrafını sarıyorsunuz. Buraya bir sarıyın. Şuraya ve şuraya da sarı yünler. Bu yapı da bu kadar. Basit yani, çok aşırı zor bir yapı değil. Bazen şu alt kısmı karışıyor. Ben mesela ilk zamanlarda şöyle falan <laughs> yapmıştım ilk gördüğümde. Öyle diye bu şekilde. Bu da gayet basit bir yapı. Bu şekilde size Olimpos, Priz, Tabut, Hilti, kitaplar, bir de şu kuzu çevirmeyi gösterdim. Yani yeni gelen yapılar arasında çok zorları da var. Yani şey olsun, hız treni olsun, o neydi, D N A falan olsun, onları da göstereceğim. Siz yorumlarda hangi yapıyı daha çok yazarsanız daha çok onu göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.